Sahip. Bir soru daha geldi. Ee, Raşit Bey'e yöneltmek istiyorum. Soru şu şekildedir. Bu hafta bir tarikat şeyhi ufak bir çocuğa cinsel istismarda istismardan tutak, tutuklandı. Yani bu hafta bir tarikat şeyhi ufak bir çocuğa cinsel istismardan dolayı tutuklandı. Hadislerde ahir zamanda böyle bir adamların çıkacağı haber verilmiş midir? Soru bu şekilde.
<clears throat> Efendim şimdi hadislerde öncelikle şunu söyleyelim o soru cevaplarını, soruyu cevaplamadan. Şimdi bu haberlerde çıktı.
Hı, aynen.
Şimdi bir şey ispatlanmadan şer'en insan o masumdur şer'en. Tam böyle bir suçlama var falan diye ama bilemeyiz, doğru mu yanlış mı bilemeyiz ama Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem açıkça hadisler var. Dedi ki benim ümmetim tıpatıp Yahudilere benzeyecek. İki terliğin birbirine benzediği gibi. Hatta eğer diyor onlardan birisi öz anasıyla zina ettiyse benim ümmetimden de böyle kötüler çıkacak. Din alimlerle ilgili dedi ki o zaman yani bu devir tasvir ederken dedi ki ulamauhum şerru men tahta adime sema, o insanların, o devir Müslümanların alimleri gök kubbesi altında en kötü varlıklar olacaktır. Bu hadisler var. Yani ben demiyorum. Ee, arkadaşın soru efendim böyle hadisler var mı? Tabii ki var. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bunu açık açık söyledi. Ee, kaldı efendim bir kişiye öyle haberler çıktı diye e, mahkeme karar verene kadar da bizim e, suçlama hakkımız yok efendim.